Hindistan değil, Afganistan yani burası. Kardeş dedi video çekmeyin günah. Dedim ne?
Make you change. Oh, I'll be gone.
Evet gençler, ne haber, nasılsınız? Kanalıma hoş geldiniz. İlk defa izleyenler de kanalıma hoş geldi. Camiaya hoş geldiniz yani. Gençler diyorum dikkat etseniz çünkü benim kanalımı takip ediyorsunuz, büyük ihtimalle yaşlı olsanız bile ruhunuz gençtir yani. Kendinizi genç hissediyorsunuzdur. Şimdi ben neredeyim? Jaipur'a geldim ben. Bu videoda neden çekiyorum? Şöyle bir karar aldım kendimce. Her on günde on beş günde bir bu şekilde sohbet videosu yapacağım arkadaşlar. Siz de altına yorum yazabilirsiniz. Sormak istediğiniz soruları sorabilirsiniz vesaire vesaire. Yani video çekemediğim yerlerde başımdan geçen olayları bu sohbet videolarında anlatmak istiyorum arkadaşlar. Yani korkmayın, sohbet derken motivasyon videosu falan çekmiyorum yani, yanlış anlaşılmasın arkadaşlar. Yani böyle motivasyon videoları var ya, sırt çantanızı alın yola çıkın, para. Parayı boş ver, sen yola çık. <laughs> Öyle bir şey yok yani. <laughs> Böyle bir şey değil arkadaşlar. Yani yola çıkıyorsanız şöyle yapmanız gerekiyor. Bir, eğer ki içerik üretecekseniz, YouTuber olacağım, YouTube'dan gelir elde edip de gezmek istiyorum diye düşünüyorsanız belli bir bütçeyle çıkmak zorundasın. Bak, yeme, içme, tuvalete gitme, ulaşım, en fazla para da ulaşıma gidiyor. Ne bileyim ya, bütün ihtiyaçlarına para harcıyorsun arkadaşlar. Şimdi ben ne yapıyorum? Ben parayla çıktım yola birazcık. Bir de aynı zamanda freelancer çalışıyorum ben. Yani video editörü olduğum için yolda video editleyerek para kazanıyorum. Mesela Ali diye bir arkadaşım var. Kendisi Instagrammer. Reklam, reklam da alıyor. Bayağı takipçisi var. yüz bin, yüz bin olduğu yakın. yüz bin oldu diye biliyorum. Şu anda hatırlamıyorum. Yani doksan beş bin civarı takipçisi var diye biliyorum hatırladığım kadarıyla. O mesela biz Kamboçya'dayken reklam almıştı. İstanbul'dan bir dijital bir iş yapan bir şirketin reklamını aldı. Onun videolarını ben çektim, düzenledim mesela. Paramı aldım. Bir de vlogunu yaptım da paramı aldım. Onun gibi düşünün. Mesela bir şirket var. Arkadaşım çalışıyor. İsmini vermeyeyim şirketin. Yatak firması İzmir'de. Onun böyle Reels videolarını düzenleme işlerini yapıp paramı alıyorum yani arkadaşlar. Yani şu an istesem daha da fazla alırım. Ya Amerikan şirketleri var, yabancı şirketler var vesaire vesaire. Alırım ama size video izletemem. Yani YouTube'a içerik üretemem. O yüzden az alıyorum. İhtiyacımı gidermek için az para kazanıyorum şu an YouTube editörlüğü, şey video editörlüğünden.
Az harcıyorum zaten, ucuz ülkelerde dolaşıyorum genelde. Dikkatliyseniz bir de merak ettiğim ülkeler. Sonra işte içerik üretiyorum vesaire vesaire. Yani yola çıkarken arkadaşlar bana en çok sorulan soru: abi nasıl geziyorsun? Dur lan birazcık kaldırayım şöyle. Abi nasıl geziyorsun? Ne yapıyorsun? Zengin misin? Bana para gönder, kredi kartı borcumu öde falan filan gibisinden şeyler söylüyorlar bana. Yani yolda para kazanabilecek bir işiniz varsa sırt çantanızı alın, çıkın. Yani yolda para kazanabilecek bir işiniz yoksa, paranız varsa yola çıkın. Arabanız vardır, arabanızı satmışsınızdır. Risk almışsındır. Yola çıkmışsındır. Hayalindir bu. Aynı zamanda YouTuber olayım, YouTube'dan para kazanayım, geleceğe yatırım yapayım gibisinden düşünüyorsanız öyle de yapabilirsiniz ama paran yok. Bak, yolda para kazanabileceğin bir mesleğin yok. Yola çıkıyorsan eğer, yani işin aşırı zor. Bak net söylüyorum sana, hani böyle çık, sırt çantanı al, işte çık hemen, boş boş durma, hayat kısa falan. Arkadaşlar bu şekilde çıkacaksanız çıkmayın. Bak bir sürü arkadaşım var yolda zorluk çekiyor. YouTuber kendileri. İsimlerini vermeyeyim yani, neyse. Yani video çekemediğim yerlerde başımdan geçen olayları bu sohbet videolarında anlatmak istiyorum arkadaşlar. Öyle. Şimdi Jaipur'a geldim. Hatta şöyle, bu on beş gün nasıl geçti derseniz altın üçgeni tamamlamış oldum. Yani Delhi, Agra, Jaipur. Bu altın üçgen diye geçiyor arkadaşlar. O üçgeni tamamlamış oldum. Bakın bizim teras böyle arkadaşlar. <clears throat> Adamlar çok güzel yapmışlar. Gene yukarıda bir, bir bölüm var. Oraya da çıkalım. Oraya da göstereyim. Burada da birazcık şey yapmışlar. Grafiti yapmışlar duvarlara. Bu bak mesela tanrılarından bir tanesi. Şurada da Shiva var bak. Shiva'da gözüküyor mu bilmiyorum ama Shiva. Shiva şurada. Hani bazı videolar var ya böyle ruh gözüktü falan videonun içinde. <laughs> Kameralara ruh takıldı falan, böyle değişik videolar var ya birazcık. Sanki ruh şey kameralara takılıyor sadece. <laughs> Şimdi bakın en üst tarafa çıktım arkadaşlar. Kaldığım hostelin manzarası bu şekilde. Burası seksen T L kaldığım yer. İçeriği göstermeyeceğim. Çok klasik ya artık. Kaldım odayı aldım odayı falan filan. Burada belki drone da uçurabilirim ha. Valla drone da olabilir. Çünkü güzel gözüküyor. Birazcık şeye de benziyor. Arap ülkelerine benziyor, Afganistan'a. Burada bayağı bir Müslüman yaşıyor arkadaşlar. Dün bir sokağa girdim yemek, yemek yemek için. Dedim ki herhalde ben Afganistan Kabil'e geldim. Dedim bu ne böyle sokak ya? O gün onun da videosunu çekeceğim arkadaşlar. Yani Hindistan değil, Afganistan yani burası resmen. O sokak. Görseniz dersiniz ki kanka o sokaktan çık ya, başına kesin bir iş gelir diye yazarsınız yani. Ama sıcakkanlı insanlar da böyle şeyle, telefonla çekim yaptım. Dün yemek yemeye çıkmıştım. İyi yani, öyle bir sorun yoktu. Bakın insanlar çalışıyor burada. Hindistanlar çok çalışıyor arkadaşlar bu arada. on iki saat on saat çalışanlar var. Çalışıyor demişken ben de böyle geriye bir dönüp bakıyorum da otuz dört yaşındayım ben. Envai çeşit yerde çalışmışım. Yani her sektörde çalışmışım hemen hemen. Mesela fabrikada çalışmışım, turizm sektöründe, resepsiyonda vesaire, belboyluk yapmışım. Ondan sonra e, dondurmacıda çalışmışım, dönercide çalışmışım. Yaklaşık Yani lise birden beridir çalışıyorum büyük ihtimalle. Envai çeşit sektörde çalışmışlığım var arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Hatta emlakçılık bile yapmışlığım var. Emlak yönetimi mezunuyum ben normalde iki yıllık. Sonrasında arkadaşlar ben dünya turuna çıkacağım diye kamera aldım, tamam mı? Bakın benim hikayem şöyle. Birazcık da hikayemden bahsedeyim size. İnsanlar tanısın beni. Kamera almıştım. O kamera da şu an evde yani. Bu kamera değil o. Ee, biraz daha düşük bir kameraydı. Fujifilm X T yirmi. O kamerayla böyle yola çıkacaktım. İşte pek bir bilgim yoktu. Fotoğraf nasıl çekilir, video nasıl çekilir. iki bin on sekizin sonlarına doğru öyle söyleyeyim. Sonra işte pandemi böyle patlamaya başladı ülkelerde. Ulan dedim birazcık bekleyeyim, dur yola çıkmayayım şimdi, bir hastalık var galiba gibisinden. Sonra çekim yapmaya başladım arkadaşlar. iki bin on sekiz olması lazım. Çekim yapmaya başladım. Video çekip düzenlemeye başladım. Hoşuma gitti. Fotoğraf çekip düzenlemeye başladım. Çok hoşuma gitti. Böyle keyif almaya başladım arkadaşlar açıkçası. Eve kapandım. Zaten evler, evlere kapandık. Evden çıkamıyoruz. Bizim de ev birinci katta. Bahçeye çıkıp fotoğraflar çekiyorum. Böyle bazen dışarı çıkıp ekmek almaya gittiğim zamanlar falan böyle video çekiyorum, fotoğraf çekiyorum, düzenliyorum. Düzenleye düzenleye. Bu benim hobim haline gelmeye başladı. Daha sonrasında da çocukluk arkadaşım onunla birlikte gelin damat çekimleri yapmaya başladık. Kendisi de fotoğrafçıydı. Sonra mesleğim olmaya başladı arkadaşlar bu iş benim. Kendimi geliştirdim video düzenleme konusunda. Sonra video editörü oldum zamanla. İşler almaya başladım. Kendimce freelancer işler almaya başladım. Sonra artık farkına vardım. Benim hayalim dünya turu. Hep eskiden beridir yapmak istiyorum. Dedim Sadık tamam artık sen oldun kardeş. Yola çıkabilirsin. Hani sanki bir güç beni böyle eğitti diyebilirim yani. Şöyle bir güç. Mesela kamerayı aldım, çıkacaktım ya yola. Pandemi patladı. Çıkamadım. Ondan sonra kendimi geliştirdim. Bu konuda kendimi ilerlettim fotoğraf konusunda, video konusunda. Ondan sonra bir güç dedi ki tamam sen hazırsın. Aç, kapıyı açtım, hadi sen artık dünya turuna başla gibisinden. Öyle hissediyorum ben. Sonra dünya turuna başladım arkadaşlar. Tayland'dan başladım. Sonra Kamboçya, işte Laos vesaire vesaire. Videolardan biliyorsunuzdur. Oralara devam ettim. Evet, şimdi konumuza dönelim arkadaşlar. Konumuz neydi? on on beş günde videoya çekemediğim şeylerle alakalı ya da çekebildim ama konuşamadığım görüntülerle alakalı, anılarla alakalı başımdan geçen olayları anlatmak istiyorum size arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz.
Banana.
Şimdi Delhi'den başlayayım birazcık. Biz arkadaşıma Delhi'ye geldik. Delhi'de işte bir otele yerleştik. Sonra keşfetmeye başladım. Otelde kaldığımız yer böyle ana yerlerden bir tanesi. Yani Delhi'nin merkezine yakın bir yer. Tren istasyonunun olduğu yer, yani New Delhi Station diye geçiyor. Şunu keşfettim arkadaşlar. Ticaret yapmak isteyen varsa, yani biz Bangladeş'ten de geldik. Bangladeş'te de gördüm bunu ben. Acayip ucuz ürünler var. Yani dükkanda satıyor mesela adam onu. Soruyorum ben, diyor ki, diyor ki işte yüz rupi, yani bir dolar. Diyorum ki benim arkadaşım ticaret yapacak. bin parça alacak diyorum. O zaman diyor altmış sent. Düşün bak, bu satıcı. Demek ki üreticiye gitsek yani yirmi sente otuz sente yaptırabiliriz. Bu tarz tişörtleri vesaire, diğer tişörtleri. Tişört, çanta, ayakkabı, ne bileyim şal, kadın kıyafeti, Gibi gibi şeyler, tekstil ürünleri, envai çeşidi, aklınıza ne geliyorsa acayip aşırı ucuzdu yani arkadaşlar. Çok hoşuma gitti bu durum. İleride ben de bir sürpriz yapabilirim. Yakın çevrem zaten biliyor. İleride açıklayacağım bunu da. Şimdi dediğim gibi Delhi, ne diyordum lan ben? Ha, Delhi'de ticaret yapmak isteyen varsa, yani şöyle düşünün. Şirketin var veya online ticaret yapıyorsun. Yatırım tavsiyesi değildir bu arada. Tişörttür, tekstil üründür, herhangi bir şey, plastik ürünler yapıyorsan mesela Delhi'ye gel kardeş. Direkt sana söylüyorum bak. Buradan yaptırıyorsun yaklaşık altmış yetmiş sente, yetmiş sente, altmış sente hediyelik eşya, tişört vesaire her şey yaptırırsın. Buluyorsun, yaptırıyorsun, Türkiye'de satıyorsun on dolara. Mesela tişört değil mi? Şu an Türkiye'de markasız bir tişört ne kadar? Ben söyleyeyim fiyatını, bilmiyorum, takip etmiyorum çok. Kabaca yüz elli iki yüz lira falan vardır bir tişört. Yani normal mağazalarda, yani böyle marka mağazalardan bahsetmiyorum. Onlar zaten yedi yüz sekiz yüz lira falandır. Burada yaptırıyorsun bir dolara, yirmi beş yirmi altı liraya veya işte altmış yetmiş sente, on, on beş liraya, yirmi lira. Türkiye'de satıyorsun iki yüz liraya. Mis gibi ticaret. Bak, yatırım tavsiyesi değil dediğim gibi. Delhi'de ben bunu keşfettim. Delhi'de gözlemlediğim buydu. Onun dışında ne vardı? İşte etraf çok pis ya. Bu Hindistan aşırı pis bir yer arkadaşlar. Yani çocukla vlog var. Bugün de yayında. Bugün de yayınlayacağım videosunu. Sokak yemekleri çektik beraber. Kendisi öğrenciymiş kardeşim. Doktor olmak istiyor. Cemal ismi. Beni götürdü, arka sokaklara girdik falan filan. Çok kötüydü ya. Öyle söyleyeyim. Açıklamayayım. Videoyu izlersiniz zaten. Delhi sokak lezzetleri diye başlık açacağım. Onu izlersiniz. Sonrasında Delhi'den nereye gittik? Agra'ya geçtik. Altın üçgen ya. Üçgen. Delhi'den Agra'ya geldik trenle. Yolda ilginç bir şey gözlemledim arkadaşlar. Yani başımıza geldi arkadaşlar birlikte. Trene girdik. Yataklı tren falan filan. Altta da üst katlı, iki katlı oluyor genelde yataklı trenler burada. Ucuz alırsanız veya çok pahalı alırsanız da tek bölümlü oluyor. Yani sadece sen kalıyorsun. Biz de ekonomik gezgin olduğumuz için, gezgin olduğumuz için daha doğrusu. Yatıyorum böyle üst katta. Altta da böyle Müslüman üç tane, dört tane, üç adam, iki tane de çocuk var. beş kişiler. Oturuyorlar böyle. Sonra muhabbet etmeye başladık. Bize bir şey ikram ettiler işte. Dedik işte yer misin? Buyur. Bizim ürünümüz falan filan. Yedik yedik falan. Biraz muhabbet ettim ben. Sonra ne iş yapıyorsun dedi çocuk. Dedim ki YouTuber'ım ben. İşte YouTube işleri yapıyorum. Video çekiyorum. Fotoğrafçıyım. Fotoğraf çekiyorum gezerken. Bu arada fotoğraf da çekiyorum gezerken. Instagram'a koyuyorum arkadaşlar. Merak eden varsa buraya linki şeyi bırakın böyle. Açılıyor ya tak. Bak şurada bir yerde açılıyor. Ona böyle yazarsınız Sadik Ekim diye. Bir de gezgin kamera Facebook'ta. Fotoğrafları görürsün. Hadi bakalım. Neyse. Adam dedi ki kardeş dedi video çekmeyin günah. Dedim ne? Video çekmeyin günah dedi. Dedim niye amca? Niye abi dedim. Adam dedi işte günah. Yani neyi günah dedim yani. İşte dedi video çekmek dedi. Ne dedi? Allah dedi şirk koşmak dedi. Normalde dedi hayat böyle bakıyorsun ya dedi. Sen onu dedi bir daha çekiyorsun. İşte Allah'a şirk koşuyorsun. Bir şey yaratıyorsun dedi. Dedim yani tamam.
Kreatif editörüm ben zaten. Yani bu iş dedim kreatif bir iş yani üretmeyle alakalı. Resim çizmek günah dedi. Video çekmek günah dedi. Adamla birazcık tartıştık orada. Baktım adam anlamıyor. NATO mermer, NATO kafa. Dedim abicim sen dedim haklısın falan filan. Mesela şey dikkatimi çekti. Ya bunu bilmiyorum yani çok dini bilgim de yok arkadaşlar. Varsa siz yazarsınız. Mesela tren hareket ediyor ya. İçeride namaz kılıyordu. Yani şimdi benim annem çok namaz kılar. Normalde sabit bir yerde kıbleyi tutman lazım. Yani kıbleyi tutturman lazım değil mi? Kıbleye doğru dönüp o şekilde namaz kılman lazım. E bunda mesela tren hareket ederken nasıl oluyor ben bilmiyorum yani. Yani normalde mesela bildiğim kadarıyla kazasını kılarsın sonra. Doğru mu? Bilmiyorum yani. Değişik bir abilerdi böyle Kur'an falan okuyorlar, bağırarak falan Kur'an okuyorlardı. Öyle işte sonra Agra'ya geldik. Agra'da bir Tac Mahal'e gitmek için geldim açıkçası. Çünkü Tac Mahal'i çok merak ediyorum. Bir tane abi var ya, Lord demiş. Dünyada iki tip insan vardır. Bir Tac Mahal'i görenler, diğeri Tac Mahal'i görmeyenler diye. Ben de Tac Mahal'i görenler tarafında olmak istedim. Tac Mahal'e girdim, baktım. Onun da videosunu yakında yapacağım, düzenleyeceğim. Adam eşi için, ölen eşi için, aşkı için bir mabet yapmış. Yani çok üzülmüş. Onun videosu da yakında YouTube kanalında olacak. bir milyar dolar değerinde arkadaşlar. İşte iki yüz yirmi bin, pardon yirmi bin işçi çalışmış falan filan böyle. Patlıyor yani ortalık eşi için. Nasıl bir aşksa çok seviyormuş eşini. Aşk güzel bir şey arkadaşlar. Size demiyorum aşk, aşık olmayın veya aşık olun. Güzel bir şey diye düşünüyorum. Öyle. Sonra Agra'da ne yaptık? Pek durmadık zaten. üç dört gün falan, beş gün durduk. Sonra Jaipur'a geldik otobüsle, şey trenle. Trenle gelirken arkadaşla birazcık işte yolculukta insanlar birbirlerini tanıyorlar ya. Arkadaşla birazcık böyle problemlerimiz vardı zaten. Onunla anlaşamadık. Bir baktım bu hostelde kalıyorduk bir gün. Yani ilk geldiğimiz gün. Sabah bir kalktım, hiç selam sabah vermeden de ayrılıp gitmiş. Niye böyle bir şey yaptı bilmiyorum yani. Öyle işte insanlar bazen rahatsızlıkları olabiliyor, tansiyon yükseliyor veya işte psikolojileri değişebiliyor. Yolda tanıyorsunuz insanları bir de. Öyle söyleyebilirim. Mesela yolculuk yaptığım insanlar var. Ali var, Kadir var. Kadir kardeşim. İki sene de buradan selam olsun. Kadir. Kadir'in yeri bende çok farklı. Çünkü çok iyi anlaşıyoruz Kadir'le. Kafa dengi kardeşim benim. Ara sıra arayıp konuşuyoruz. Ona selam olsun buradan. Jaipur'a geldim sonra. Altın üçgeni tamamlamak için burayı bir keşfettim. Gidip bir, bir yer, birkaç yere gittim. Video çekmedim ama. Çünkü video düzenleme işleri yapıyorum şimdi. İşlerim var. Size video yetiştirmek için <laughs> yapıyorum. İşte Jaipur'la ilgili videolar çekeceğim. Jaipur'u keşfedeceğim. Birkaç yer var merak ettiğim yerler. Yani şöyle gözlemledim. Mesela ben benim kaldığım yer biraz daha böyle arka mahallelerin olduğu yer. Bunun da birazcık arkası var. Afganistan gibi işte değişik mahalleler var böyle. Ama genel olarak güvenli yani. Bir sıkıntı yaşamadım. Şeyler çok sıkıyor. İşte bu oto rikşalar var yani işte tuk-tuklar. Onlar geliyor çok darlıyorlar. Bakıyor böyle turist görünce.
Diyor ki işte oto istiyor musun, rehber istiyor musun, sana rehber olayım, işte ben çok güzel rehberim. Açıyor kağıdı gösteriyor. Daha önce taşıdığı insanlara, rehberlik yaptığı insanlara. Burada otocular da rehberlik yapabiliyor yani, tuktukçular, şoförler anlatıyormuş falan filan. Ben de diyorum sağ ol abicim, ben biliyorum yani, araştırıyorum, araştırmam var. İşte İngilizce de biliyorum, sağ ol, teşekkür ederim diyorum. Gibi gibi gözlemledim bu Jaipur'da. Ee, Jaipur'dan sonra çok değişik bir yere gideceğim arkadaşlar. Yani hayatınızda belki böyle bir yer görmemişsinizdir. Ben de sadece videoda gördüm. Çok yıllar yıllar önce bir YouTuber'da görmüştüm. Aşırı değişik bir yer. Yani çok merak ediyorum orayı. Hindistan'a gelme sebeplerinden bir tanesi de oydu. Diğeri Agorilerle konuşmak istiyordum. O işte iki tane, ikincisi de işte bu şey. Bu gideceğim yer. Söylemeyeyim, sürpriz olsun. Çok değişik, aşırı değişik. Böyle yani bu Jaipur'daki geziyi tamamlayacağım. Başımdan geçen on beş günlük hikaye buydu. Düşünüyorum başka ne geçti diye başımdan. on beş günde bunlar geçmiş, bunlar gelmiş. Hatırladığım başka bir şey yok yani arkadaşlar. Bu. Bir de şunu söyleyebilirim. Hep soruyorsunuz. Abi gezmek kolay mı? Yani şimdi videoda izliyor ya insanlar. Videoda izliyor ya insanlar. Hani bakıyor böyle, açıyor televizyondan. Oh, uzanıyor böyle kumanda elinde. Oh, izliyor. Ulan diyor çocuk ne güzel geziyor ya. İşte bir orada bir burada. Oo mis gibi. Öyle değil arkadaşlar. Bak benim ekipman çantam var. Arkadaşlarım biliyor yani, gezdiğim arkadaşlar. O ağır. Drone var yanında. O ağır. Kameraya takıyorum bu gimbal falan filan. Bilgisayarlar var. Bir tane bilgisayarım Vietnam'da bozuldu. Ee, onu kullanıyorum hala ekran kartsız. Diğer bilgisayarı bir tane YouTuber'dan satın aldım. E, tamam mı? Ne olur ne olmaz bozulur diye onu kullanırım diye düşünüyorum. Türkiye'ye gidince satacağım, diğerini yaptıracağım zaten kendi bilgisayarımı. Ekipmanlar var. Normal çanta var. Var oğlu var yani. Çok zor gezmek. Şöyle şimdi burada kalıyoruz yani işte hostele, hostel buluyorum, hostelde kalıyorum. Sürekli düşünüyorsun mesela üç gün sonra diyorsun ki ulan işte başka bir yere geçeceğim. Veya burası pahalıysa ilk geldiğin gün çünkü yorgun oluyorsun. Ne bulursan orada kalıyorsun. Sonra diğer gün başka bir yere geçiyorsun. Bugün nerede kalsam bakıyorsun, önce keşfediyorsun mahalleyi, orayı buraya falan. Ucuz ne yesem, temiz nerede bulsam yiyecek. Ulan başıma bir şey gelir mi? Arka sokaklara girip çıkıyorum. Elimde kamera var, telefon var, cüzdan var, her şey var. Adam beni gasp etse eder yani. İki kişi, üç kişi mahalleden çevirseler etrafımı. Ne yapacağım ki bıçak çektikten sonra? Ondan sonra zor yani gezmek. Yani içerik üreten gezginlere de gezginlere de tebrik ediyorum buradan. Yaptıkları iş çok zor. Aralarından tanıdığım bir üç dört tanesi var. Ünlü olanlardan, ünlü olmaya çalışanlardan. Yaptıkları çok zor arkadaşlar. Yaptığımız iş gerçekten zor. Bir de ben onun haricinde biraz daha kaliteli işler yapmak için işte ekipmanlar taşıyorum. Ondan sonra drone çalışıyorum falan filan. Bir de düzenleme işleri de yapıyorum. Ee, benim yapmaya çalıştığım iş birazcık daha zor. Çünkü ya şöyle düşün mesela video çekiyor insanlar otuz beş dakika sadece konuşuyor. Mesela şu an benim yaptığım gibi ama ben mesela bunu süslemek için aralara böyle videolar koyuyorum konuyla alakalı.
Klip milip koyuyorum falan filan işte. Drone görüntü, kaliteli görüntüler, işte efektler falan filan yapıyorum, ses efektleri. Yani diğer YouTuber'lar genelde mesela video çekiyor. otuz dakika sadece konuşuyor bu şekilde. Yolu gösteriyor, oraya gösteriyor, buraya gösteriyor. kırk dakika konuşuyor yani. Ben biraz daha farklı yapmak istiyorum. İşleri çok zor arkadaşlarımın. Benim işim birazcık daha zor geliyor bana. Çünkü onlar çok kolay render alabiliyor. Hemen mesela video düzenliyor. Şu mesela yaptığım iş benim çok kolay ya. Yan yana dizeceğim, tık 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 konuşmalar, araları keseceğim. Bir iki görüntü falan koyarsam koyarım, koymazsam koymayacağım. Render alacağım, geçeceğim. Benim öyle değil. Ben bütün videoları izliyorum. Aralardan kritik yerleri klibe koyuyorum ön tarafa. Ondan sonra vlog'a başlıyorum. Yeni bir klip oluşturuyorum. Vlog, klip, klip falan, görüntü. Renk, renk mesela herkes soruyor abi nasıl bu görüntüler oluyor? İşte şey zannediyor, ben tuşa basıyorum da o renk sinematik görüntü oluyor zannediyor. Öyle değil arkadaşlar. Mesela bak şu an çekiyorum. Bak. Şu an mesela renk yok. Arka tarafından görüyorsunuz. Bak şimdi. Renk var. Gördün mü aradaki farkı? Bunun renk color gradingçisi var. Yani color'cının ayrı bir görevi var. Yani video düzenleme işlerinden bahsedeyim birazcık. Mesela kameraman sadece videoyu çeker. Tutar böyle işte kamera hareketleri falan yapar. Bu bir. Video editörü bu görüntüleri alır, izler, yorumlar, müziğini seçer, düzenler, düzenlemelerini yapar. Tamam mı? Montajını yapar yani. Bu ikinci meslek. Bu ayrı bir meslek, o ayrı bir meslek. Sonra renkçiye gönderir. Renkçi alır, tamam mı? Renk ayarı yapar. Görüntü neyle alakalıysa mesela kapalı bir havadaysa yeşil tonları kullanabilir, mavi tonları kullanabilir. Dramatik bir etki yaratmak istiyorsa mavi tonlar falan kullanır. Ondan sonra böyle eğlenceli bir şeylerse kızıl tonları birazcık daha kullanabilir. Renk ayarı ince ayardır zaten böyle. Renkçiye gönderirler. Renkçi ses efektçiye gönderir. Ses efektçi de ayrıdır mesela normalde montajının dışında. Oralara bir ses efektleri falan koyar. Sonrasında oyuncu farklıdır mesela. Mesela bak, oyuncu benim, kameraman benim, video editörü benim, drone operatörü benim, droncu ayrıdır mesela. Drone operatörü benim, e, color gradingçi benim. Ondan sonra gezgin benim, yük taşıyan amele benim. <laughs> Her şeyi yapıyorum yani. Sizin yapmanız gereken tek şey videoyu izleyip beğenmek. Çok güzel lan. Geçen gün beğendim. Geçen gün kendimi izledim Bangladeş'te. Uzandım böyle yatağa. Televizyona bağladık işte. YouTube'a girdik. Bir bastım o kendimi izliyorum dedim. Ulan izlemek ne kadar güzel bir şeymiş ya. Cidden çok güzel bir şeymiş yani. İzlemeyi özledim bazı şeyleri. Öyle. Yani işte böyle bir challenge başlattım arkadaşlar. Her on gün on beş günde bir videoya çekemediğim, başından geçen hatırladığım kadarıyla ilginç olayları sizlere anlatmak istiyorum. Aynı zamanda sohbet ediyoruz böyle. Ee, siz de bir şey sormak istiyorsanız videonun altına yazabilirsiniz. Yorum, yorum yazabilirsiniz. Merak ettiğiniz şeyler varsa. Gezmeyle alakalı, geziyle alakalı vesaire. Ama lütfen geziyle alakalı şeyler sorun. Instagram'da değişik değişik mesajlar alıyorum arkadaşlar. <laughs> Bu arada Türk yemeklerini çok özledim yani. Bizim o salçayla yapılan yemekler falan var ya. Çok güzel abi. Bizim yemeklerimiz çok güzel. Bu tarz ülkelerde dolaşırken insan ülkesinin değerini anlıyor. Biz, bizim ülkemiz var ya, Avrupa ya bizim ülkemiz. Yemin ederim bak. Yani etraf pis, yemekler. Adam elini sokuyor pilava da. Bak şimdi bugün <laughs> videom, videomu yayınlayacağım. Adam pilava elini sokuyor. Eliyle böyle karıştırıyor. Kaşık var yanında içinde. Eliyle attırıyor böyle eliyle. Dedim amca ne yapıyorsun sen ya? <laughs> Manyak mısın sen <laughs> arkadaş? Kaşık varken niye eline? Ya soruyorum çocuğa. Diyorum ki işte e, temiz mi kanka bunlar yoldaki? Şey diyor temiz, taze diyor. Diyorum ki temiz mi? Taze hemen satılıyor diyor. Diyorum ki ben taze demiyorum bak, temiz mi değil mi yani şimdi? Bunlar böyle alışmış. Türkiye abi çok güzel ülke. Tertemiz yemekler var. Envai çeşit yemek var. Lezzetli mi lezzetli. Çok özledim ya. Türk yemeklerini de Türkiye'de özledim. Yakında döneceğim Türkiye'ye bakalım. Öyle. İçimden geçenleri söylemek istedim size. Arkada da dayı bana bakıyor. Şöyle göstereyim dayıyı da. Gözüm hep oraya kayıyor arkadaşlar video, vlog çekerken. Baksana direkt beni kesiyor. Güzel yapmış grafitici. Bunlar işte tanrılarını resmediyorlar arkadaşlar. Şurada da Shiva var o tarafta. O zaman on beş gün sonraki sohbette görüşmek üzere. Başımdan neler geçecek bilmiyorum. Umarım kötü şeyler geçmez. Size anlatırım güzel şeyleri, güzel anılarımı. Bahsederim. on beş gün sonra görüşmek üzere arkadaşlar. Bir sonraki sohbette görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esenlikle kalın.
Make you change. Oh, I'll be gone.